Dayatma, baskı, ayrımcılık yerine uzlaşma, hoşgörü, eşitlik ve adalete dayalı yönetme anlayışının geçerli olduğu bir Türkiye.
Cumhuriyet Üniversitesi ile şehir merkezi arasında yıllardır yaşanan ulaşım çilesi artık bitiyor sevgili seyirciler. Eylül ayı başında yer teslimi yapılan yeni köprünün inşaat çalışmaları başladı. Köprü inşaatı tamamlandığında üniversite ile şehir merkezini bağlayacak olan 4 şeritli yol ulaşım sorununa da çözüm üretmiş olacak. Cumhuriyet Üniversitesi ile şehir merkezi arasındaki tarihi Fadlum Köprüsü'nde yaşanan trafik sorununda sona gelindi. Geçtiğimiz ay ihalesi yapılan ve Eylül ayı başında yer teslimi yapılan yeni Fadlum Köprüsü'nün yapımına başlandı. Üniversite ile şehir merkezini TOKİ güzergahı üzerinde bağlayan ve tarihi Fadlum Köprüsü olarak bilinen köprünün tek şerit olması nedeniyle yaşanan trafik sorunu da böylece çözüme kavuşacak.
Sevgili izleyenler, üniversite ve şehir merkezi arasında bulunan Fadlum Köprüsü'nün sıkıntısı sona eriyor. İşte görmüş olduğunuz gibi köprünün çalışmaları devam ediyor.
Tarihi Fadlum Köprüsü'nün ilerisine yapılan ve 4 şerit olarak yapılacak yeni köprü inşası için ilk kazma vuruldu. Üniversite yoluna yapılan yeni köprünün 1.948.000 TL'ye mal olacağı ve yıl sonuna kadar bitirilmesi hedefleniyor. Efendim, Sivas'ın Suşehri ilçesinde kullandığı kortizonlu ilaçlar nedeniyle 10 yılda 70 kilodan 130 kiloya çıkan 23 yaşındaki hemşire 42 yaşındaki Yasemin Özer midesini küçülttürdü. 10 ayda 51 kilo vererek